Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Geçtiğimiz günlerde Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir televizyon programı oldu. Bu programda benimle ilgili bazı şeyler söyledi.
Ben onları topladım burada. Şuradaki odada topladım. Sifil Hoca, Talha Alp vardı o zaman, o bizim gruptaydı. Hüseyin Avni Hoca, Mehmet Ali Hoca, Ali Eren Hoca, hepsini topladım. Ben yalvardım. Bir ehli sünnet birliği kuralım. Hoca efendiler, yaşlı hoca efendiler gelemezse, Emin Saraç'tır, Enver Baytan vesaire, onlardan da imza alırız. Kadere inanmak şart mıdır, değil midir? Dinler arası diyalog var mıdır, yok mudur? Bir birlik kuralım Allah için. Ben dedim heyette olmayayım. Ben dedim sizin kadar ilmim yok dedim. Ben borazancı başıyım dedim. Siz kaidelerinizi koyun, bir bildiri yayınlarsınız ayda bir, bir toplantı yapılır, sunum yapılır. Ben de ilancıyım, hani duyuru yapayım. Ben duyurucuyum, bende çene var dedim. Maalesef. Yani diğer hoca efendiler için demiyorum ama bazıları ben doçent olacağım, öbürü ben profesör olacağım. Diyaloğa çatarsam doçentliğim yanar, öbürü şuna çatarsam profesör olamam şeklinde bazı mazeretlerle bazı şekilde yolmadı.
Söylediği şeyler arasında yarım hakikatlar var. Hilaf-ı hakikat olan şeyler var. Ve kısmen tabii bir itham da söz konusu olduğu için ben bu konuda bu videoyu yapıp, bu açıklamayı yapıp kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı hissettim. Söylediği şeyler arasında Ehl-i sünnet hocaları bir araya topladım. İşte birlikte bir şeyler yapalım dedim. Fakat daha sonra birisi ben doçent olacağım, birisi ben profesör olacağım dedi. Herkes bir tarafa çekti. Bu iş yürümedi şeklinde bir ifadesi oldu. Bu doğru değil. Cübbeli Hoca bizi bir kere davet etti o toplantıya. Haliç Caddesi'ndeki mescidinde toplandık. Doğrudur. Orada zikrettiği isimler oradaydı. Evet. Orada ortak bir karar alındı. Bundan sonra birlikte hareket edelim. Ayda bir kere toplanalım. Hatta yanlış hatırlamıyorsam her ayın ilk haftası filan gibi bir tespit de olmuştu. Bu karar alındıktan sonra, toplantı bittikten sonra ben kendisiyle bir özel görüşme talebim oldu. Bir yan odaya çekildik ve dedim ki vaazlarında, sohbetlerinde uydurma hadisler kullandığın kulağıma geliyor. Bu kamuoyu nezdinde de konuşuluyor. Bu doğru bir şey değil. Bunu yapma.
O da o zaman işte benim filan alimden örneğim var, falan alimden delilim var, onlar da böyle yapmış filan deyince dedim ki doğru bir şey değil bu. Hiçbir alim bile bile uydurma hadis kullanıp uydurma olduğunu bile bile uydurma hadis kullanıp uydurma olduğunu söylemeden delil olarak bunu ileri sürmez. Yapmışsa hata yapmıştır. Sen alimleri hataları konusunda taklit etme. Sonra bir sonraki toplantıya Hüseyin Avni Hoca'nın adını da zikrederek ben Hüseyin Avni Hocam'ı çağırayım, sen de istediğin birini çağır, beni ikna edin, bu işi yapmayayım dedi. Ben de kimseyi çağırma ihtiyacında değilim. Konuşalım, oturalım. Hüseyin Avni Hoca da gelsin, sen de gel, istiyorsan başka hoca da gelsin ama bu işi konuşalım dedim. O şekilde kararlaştırdık. O toplantıdan öyle ayrıldık. Ertesi ayki toplantı olmadan bir hafta önce yanındaki bir arkadaş beni aradı. Dedi ki hocam toplantı iptal. Ondan sonra bir daha da toplanamadık. Yani benim doçentliğim var, benim profesörlüğüm var şeklinde bir beyan orada hiç kimseden sadır olmadı. Benim dışımda orada akademik çalışma yapan kimse yoktu zaten. Bu beyanı olsa olsa ben yapmış olabilirdim ama benden de böyle bir beyan sadır olmadı. Oradaki hocalar buna şahittir. Hepsi de hayattadır. Dolayısıyla ben bunları topladım yukarı mescitte olmadı filan, herkes bir tarafa çekti. Beyanı en azından benim için doğru değil. Birincisi bu. İkincisi Erbain İdrisiye diye bir mesele üzerinden benim böyle detay hususlarla iştigal ettiğim, Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadının tehdit altında olduğu, herkesin bir taraftan bu nezih itikada saldırdığı bir ortamda benim çok teknik meselelerle iştigal ettiğim, dolayısıyla ümmetin gündeminden koptuğum şeklinde bir itham yöneltti bana.
Ya memleket sel olmuş gidiyor. Ehli sünnet kesilmiş gidiyor. Bütün mezhepler reddediliyor. Ayet hadisler inkar ediliyor. İslamoğlu buradan kalkmış, Amentü'nün bir esasını almış, kaderi gidiyor. Karaman oradan sahabeyi sevmem diyor, Muaviye Hazretlerine neler ediyor. Bu kadar fıkıhçı çıkmış, hayız kadın camiye girer bilmem ne diyor. Ali Rıza Demircan çıkmış, efendim ayeti inkar ediyor oradan, sahabeyi zina ile itham ediyor. Yani öbürü Mehdi yok diyor, öbürü İsa Aleyhisselam inmeyecek diyor. Ehl-i sünnetin bu kadar mütevatir konuları ortadan gidiyor.
Bu ithamı dinlediğimde Cübbeli Hoca'nın ağzından acı acı güldüm. Yani <laughs> benim çalışmalarımı herkes biliyor. 1990'lı yılların ortalarından bu yana ne yazmışsam, ne söylediysem eserlerim ortadadır, videolarım ortadadır, konferanslarım, sempozyumlarım, seminer tebliğlerim, makalelerim hepsi ortadadır, gazete yazılarım hepsi ortadadır.
Benim ehli sünnet vel cemaat itikadına yapılan saldırılara duyarsız kaldığım, gereksiz detaylarla uğraştığım şeklindeki bu itham da maalesef Cübbeli Hoca'nın asıl meseleyi savuşturmak için ortaya attığı bir bahanedir. Bunun aslı yok.
Ama yazılara bak. Yazılardaki konulara bak. Konular Cübbeli Hoca'nın yazdığı Erbain-i İdrisiye kitabının durumu. Mevzuya bak. Erbain-i İdrisiye bütün Evliyaullah'ın tavsiye ettiği, Ruhul Beyan dahil, hepsini bulunan Allah'ın ismi şerifleri. Şirk yok, bir şey yok. Ne var yani? Ben mi sapıttım da beni ikaz ediyorsun yani? Hani
Ben Erbain İdrisiye meselesi üzerinde niye durdum? Esas bunu söylemesi lazımdı. Bu meselenin aslı hepinizin yakından bildiği gibi bir yanmayan kefen meselesiydi. Bu benim açımdan ehli sünnet vel cemaat olduğunu söyleyen insanların uzak durması gereken takdim tarzlarından birisidir. Yani yanmayan kefen geldi, bu kefeni giyen insan şöyle olursa böyle yapar. Biz biliyoruz ki Hazreti Osman gibi bir insan radıyallahu anh bir mezarın başına durduğunda, rivayet öyle söylüyor, bir mezarın başına uğradığında sakalı ıslanana kadar ağlardı. Sonra etrafındakiler ona derlerdi ki, senin yanında cennet cehennem zikrediliyor, ağlamıyorsun. Kabir görünce niye ağlıyorsun? Hazreti Osman da derdi ki radıyallahu anh, ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini dinledim. Bu kabir ahiret menzillerinin ilkidir. Burada kurtulursa insan öbürleri kolaydır. Şimdi böyle Hazreti Osman'ı bile sakalı ıslanana kadar ağlatan bir hadiseden bahsediyoruz. Siz benim sattığım kefeni alır, arasına da bir şey yazar, bir esma koyarsanız biiznillah kabir azabından korunursunuz. Hazreti Osman bunu bilmiyor muydu acaba? İnsanlara kabir ahvalinden korunmanın, kabir hassasiyetini canlı tutmanın, ahiret ve hesap endişesini sürekli gündemde ve canlı tutmanın, yaşatmanın şuurunu vermek varken insanlara kefen satmak ne kadar doğrudur? Yanmayan kefen satmak, böyle bir propaganda, bunu da ehli sünnet vel cemaat propagandası söylemi eşliğinde yapmak ne kadar doğrudur? Bunu kamuoyunun insafına, izanına bırakıyorum. Benim üzerinde durduğum mesele buydu Erbain İdrisiye bağlamında. Yoksa ben niye bununla uğraşayım ki? Meselenin aslı buydu. Bu kefen meselesini gözlerden gizlemek için, kamuoyunun ilgisinden uzak tutmak için beni gereksiz detaylarla uğraşmakla itham etti Cübbeli Hoca. Bu da doğru değil. Bir diğer mesele, Benim ehli sünnet vel cemaat itikadıyla ilgili, bu itikadın müdafasıyla ilgili, bu itikada yapılan saldırılarla ilgili hassasiyetim kamuoyunun malumudur. Kendisi sağ olsun benim ehli sünnet dışında birisi olmadığımı birkaç kere vurgulama lütfunda, kereminde bulundu. Ben kendisine teşekkür ediyorum.
Buhari'yi falan kabul eder. Canım ehli sünnet adam, ben bir şey demiyorum. Ehli sünnet adam. Ebu Bekir Hoca hakkında bak Vahhabilik falan diyemem. Ehli sünnet adam.
Ama buna ilave olarak bana yönelttiği ithamın aslı faslı yok. Abdülfettah Ebu Gudde merhum Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyayı teşrifinden önce veya o sırada meydana geldiği bazı kitaplarda nakledilen rivayetlerle ilgili, olaylarla ilgili rivayetlerin zayıf olduğunu söylemiş bir eserinde. Bu da bana bir soru olarak soruldu. Ben de bunu gazetede yazdım. Bir seri yazı olarak yazdım bunu ben. Seri yazıların başında Ebu Gudde merhumun bu olumsuz kanaatini naklettim. Fakat takip eden yazılarımda bunu cerh ettim, bunu tenkit ettim. İlgili olayların vuku bulduğunu anlatan rivayetlerin güvenilir olduğunu, itimada şayan olduğunu ortaya koydum. Şimdi çok meşhur darbı meselede olduğu gibi Bektaşi mantığıyla yazdığım şeylerin bir kısmını alıp beni rivayetleri cerh etmekle, tenkit etmekle itham, bunun hakkında ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kamuoyu benim o rivayetler ve Ebu Gudde merhumun tavrı hakkında söylediklerimi biliyor. Cübbeli Hoca zahmet etse biraz ilgili devam eden yazılarımı okusa bunu kendisi de tespit edebilecek durumdadır. Dolayısıyla beni o rivayetler konusunda Ebu Gudde merhum üzerinden olumsuz bir hava oluşturmakla itham ediyor. Bu
Yani sen bu adamların kabul altta da Suyuti'nin kabul ettiğini söylüyorsun. Suyuti kabul ettiyse üstte milletin kafasını niye karıştırıyorsun Efendimizin annesi onu mu görmüş bunu mu görmemiş kardeşim ya. Yani
tamamen hilaf-ı hakikat bir şey. Ben o rivayetlerin mevsukiyetini ortaya koymak için Ebu Gudde merhum gibi hürmet gösterdiğim, son derece hürmet gösterdiğim bir alimin tespitlerini bile tenkit etme ihtiyacı hissettim. Vicdan adına, ilmi sorumluluk adına. Böyle yapmış bir insanı sen Ebu Gudde'nin söylediklerini taklit eden, o çerçevede de ilgili rivayetleri tazif eden birisi olarak anlatırsan, aktarırsan bu senin vebalhaneni şişirir, başka bir işe yaramaz. Çünkü ben tam aksini yaptım.
Bir de bunlar hadisçidir, her şeyi böyle ince iciğine ciciğine kadar araştırırlar şeklinde böyle hoş olmayan bir tavrı var.
Bu hadisçiyim diyenlerde de daha çok sıkıntı çıkıyor. Dedi ki bu zayıftır, bu mevzudur, şu vardır, bu yoktur falan falan falan. Zayıf mı, garip mi? Ya arkadaş ya! Ayetin şurası şöyle mi, burası? Hasan-ı Basri'ye isnat edilmesinde arada senette kim var, kim yok? Allah! Ama ben kendisine tavsiye <laughs> ediyorum buradan. Böyle işleri karıştırmaya, efendim senet sepet araştırmaya, hadisler sahih miymiş de zayıf mıymış de. Ya millet dinden çıkıyor, senin derdine bak ya şimdi. Yazıktır hoca efendiler, yazıktır, günahtır.
Hadisçinin görevi budur. Bir yerde rivayet varsa, bir yerde Efendimiz'e bir nispet varsa, bir izafet varsa hadisçinin görevi bunun sabit olup olmadığını araştırmaktır. Bunu hadisçi yapmayacak kim yapacak? Bir hadisçinin kendi vazifesini yapması ne zamandan beri kusur olmuş? Bizim bir kısım tasavvuf ehlinin kitaplarındaki rivayetleriyle ilgili, bu rivayetlerin sübutuyla ilgili hadis ulemasının, Rabbani ehli tasavvuf hadis ulemasının ortaya koyduğu bir takım hakikatlar öteden beri bizdeki bir takım çevreleri rahatsız ediyor. Bu hadis tasavvuf çatışması bu türlü eksik, yanlış, yanlı tavırlardan kaynaklanıyor. Biz şunu öğrendik. Bunu da kamuoyuna, talebelerimize, insanlara telkin ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Her ilmi ehlinden alın. Tasavvuf ehlinden tasavvuf alın. Kelam ulemasından akaid alın, usulü din alın, hadis ulemasından hadis alın, fıkıh ulemasından fıkıh alın, tefsir ulemasından tefsir alın. Her ilim ehlinden alınır. Biz akaidimizi hadis alimlerinden almaya kalktığımız için ortaya selefilik, vehhabilik denen garabet çıkıyor. Öbür taraftan hadisle ilgili müktesebatımızı ehli tasavvuftan, hadis ilmine gerektiği gibi yoğunlaşamamış, zaman ayıramamış, bu ilimleri tahsil edememiş ki İmam Gazali merhumun bizzat kendi itirafıyla sabittir bu. Bilenler bilir. Bıdaati fi ilmil hadis müzcatun diyor. Dolayısıyla hadis ilmini tabii ki hadisçiden alacağız. Hadisle ilgili bir meseleyi tabii ki hadisçiden alacağız. Bunu tasavvuf ehlinden almaya kalktığımızda o sahaya yeterince yoğunlaşamamış, emek ayıramamış, zaman sarf edememiş insanlardan yanlış ya da yanlı ya da eksik bilgi almış oluruz. Bu bizi çatışmaya götürür, başka bir şeye değil. İhtisasa hürmet etmek lazım. Bunlar hadisçidir, her işin böyle kılını tüyünü araştırır tarzında hiç de bir ilim adamının ağzına yakışmayacak tarzda ifadeler kullanmak sadece Cübbeli Hoca'nın temsil iddiasında olduğu misyona zarar verir.
Hadis ehline ve hadis ilmine zarar vermez. Yapması gereken şey bu sahayı tahkim etmektir. Her ilmin ihtisas seviyesinde tahsiline, tahkimine destek vermesi gerekir. Hadis alimini ya da hadisle uğraşan insanları hadis formasyonunun gereğini yerine getiriyor diye eleştirmek, kınamak Cübbeli Ahmet Hoca'da gördüğümüz bir garabet, başka birisinde göremiyoruz. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Ortak bir hassasiyetten hareket ediyoruz. Hepimiz ehl-i sünnet vel cemaat itikadının günümüzde maruz kaldığı bir takım istismarlar, bir takım tenkitler, bir takım tehditler karşısında muhafaza ve müdafası için gayret gösteriyoruz. Bunu yaparken yalan yanlış kulaktan dolma bilgilerle birbirimiz üzerinden de bu sahayı yıpratmayalım. Birbirimizin nakisalarını kişisel nakisalar olarak tespit edelim. Bunu bu sahaya teşmil etmeyelim ve lütfen ben hazırım. Gerek Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili, gerek ehl-i sünnet adına hareket eden diğer hoca efendilerle ilgili bu söylediğim hepsine şamildir. Hepimizi içine alır. Aramızdaki meseleleri kamuoyu önünde konuşmadan önce kendi aramızda konuşalım. Kendi aramızda çözebileceğimiz meseleleri yalan yanlış yorumlara yol açabilecek şekilde kamuoyuna yansıtmayalım. Bu bize de, davamıza da, misyonumuza da zarar veriyor. Burada söylediğimiz bir söz bizim ağzımızdan çıktıktan sonra kamuoyunda nasıl bir etki yapıyor? Kim bu sözü nasıl anlıyor? Nasıl yorumluyor? Bunu kestirmemiz, bunu tayin etmemiz mümkün olmaz. Dolayısıyla ağzımızdan çıkan her sözün bir hesabı olduğunun da şuurunda olan insanlar olarak biraz daha sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmeye davet ediyorum. Esselamu ala men itteba'al huda velhamdülillahi rabbil alemin.